Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nde bugün zeytin salatası yapacağız. Zahterli zeytin salatası olacak. Ee, malzemeleri açıklama bölümüne yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle bir kase kırık zeytinimiz var. Yeşil zeytin. İlk önce zeytinleri çekirdeklerinden ayıracağız arkadaşlar. Ayırdığımız zeytinleri şöyle ikiye ayırıp karıştırma tabağımıza ekliyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinlerimizi şu formatta çekirdeklerinden ayırdık. Bu daha önceden yapılmış kırma yeşil zeytin ve ikiye ayırdık zeytinlerimizi. Şimdi şöyle bir orta boy domatesimiz salata formatında doğrayacağız arkadaşlar. Evet. Bunları da karıştırma kabımıza ekliyoruz. Şöyle bir adet orta boydan biraz daha küçük kuru soğanımız var. Siz yeşil soğan da kullanırsanız olur. Yeşil soğanla hele daha güzel olur, böyle taze taze. Ben şimdi kuru soğan kullanacağım. Evet, soğanlarımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Evet, soğanlarımızı da ekledik. Şimdi şöyle bir tutam maydanozumuzu alıyoruz. Yine bunu da salata formatında doğrayacağız arkadaşlar.
Evet, şöyle üzerinden bir geçelim. Maydanozumuzu da karıştırma kabımıza ekliyoruz. Gayet lezzetli oluyor arkadaşlar. Çok inanılmaz lezzetli oluyor. Özellikle bizim Hataylılar bunu çok iyi bilirler. Şimdi biz zahter dediğimiz kekik kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, bu özellikle Hatay'da çok kullanılan bir kekik türü. Ee, bu İzmir'de de var. Bunun tazesiyle yapılırsa daha güzel olur tabii ki. Biz şimdi salamurasını kullanacağız. Önce kekiğimizi, yani zahterimizi şöyle biraz kıyıyoruz arkadaşlar güzelce. Salamura olduğu için içerisinde yeterince yağ var ama biz bir miktar daha zeytinyağı ekleyeceğiz şimdi buna. Özellikle zeytin ve zahter dediğimiz bu kekik türü bu salatanın ana ürünleri. Yani ana lezzet veren kısmı yani arkadaşlar. Bunu her türlü öğünlerinizde, kahvaltı da dahil tüketebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu da güzelce kıydık arkadaşlar. Tabağımıza bunu da boşaltıyoruz. Evet, tabağımızı şimdi önümüze alıyoruz. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı zeytinyağı. iki yemek kaşığı kadar hakiki nar ekşisi ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Şimdi sizin zeytininiz tuzlu olabilir. Benim zeytinim az tuzluydu. O yüzden ben bir miktar da tuz ekliyorum arkadaşlar. Evet. Tuzumuzu da ekledikten sonra kontrollü bir şekilde. Şimdi karışımımızı güzelce şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir salata bu. Ve tabağımıza aktarıyoruz güzelce.
Şöyle yapalım. Suyunu da alalım arkadaşlar. Evet, kekikli zeytin salatamız servise hazır arkadaşlar. Gayet lezzetli oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.